Hadi gel.
Hoş geldiniz Adnan Bey. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok büyükmüş.
Gerek yok. Zeynep'ciğim gerek yok.
Ee, ben şey, yerler kirlenmesin diye.
Ben de ayakkabısız seviyorum ama kirlensin, boş ver. Gel.
Baba.
Aman hadi bu yana dön. Hadi bu yana dön.
Ya baba öpme istemiyorum. Hani kızlar ağlayınca babalar hemen koşup gelirdi. Neredesin?
Geldim işte, bak buradayım. <laughs>
Bir dahakine daha hızlı gel.
Tamam aşkım benim, tamam.
Kim bu abla?
Çok seveceğim bir abla. Adı Zeynep.
Niye sen onu çok mu seviyorsun?
Merhaba Aliyeciğim.
O benim babam bir kere.
Aliyacığım bak çok ayıp oluyor ama.
Hoş geldin oğlum.
Nasılsın anne?
Küçük hanım kim?
Zeynep anne.
Öpeyim.
Berhudar ol kızım.
Sen babamı nereden tanıyorsun?
Ee, ben...
Aliyacığım, Zeynep bizim misafirimiz.
Hadi. Tanışın bakayım.
Adnan, yoksa o mu? Neden getireceğini söylemedin, hazırlık yapardık.
Planlı bir şey değildi anne.
Nasıl yani? Saklayacağız mı şimdi?
Evet, biraz öyle olacak maalesef.
Hadi sana evi gezdireyim.
Olur.
Allah'ım sen hayırlara vesile ol.
Senin ne güzel saçların var.
Hiç de bile senin saçların daha güzel, upuzun.
Bak bunun saçları da seninkine benziyor, sarı sarı.
Babasını öldü biliyor.
Adnan, o kızın Zeynep olduğunu nereden biliyorsun?
Zeynep anne. Hissediyorum.
Ama emin olmadan.
Yakında emin olacağım.
Adnan, ya o değilse? Sonuçta çok hassas bir mesele. O kızcağızın da bir hayatı var.
Merak etme anne. Kimse incinmeyecek. Güven bana. Sakın babama Zeynep'i söyleme, tamam mı anne? Bir saçmalık yapar eder şimdi.
Yok canım, söyler miyim hiç?
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.